Albert Einstein, Vincent van Gogh, Nikola Tesla. Bu isimleri düşündüğünde aklına gelen ilk şey başarı olabilir. Ancak birçoğunun yaşamlarına daha yakından baktığında yalnızlıkları ve hayatlarındaki sosyal boşluklar da dikkat çeker. Örneğin Nikola Tesla hayatını bilime adarken neredeyse hiç sosyal ilişki kurmamış ve yalnız bir yaşam sürmüştür. Tesla bir keresinde insanlığın iyiliği için kişisel hayatımdan feragat ettim diyerek başarıya giden yolda yalnızlığın kaçınılmaz olduğunu kabul etmiştir. Benzer şekilde Vincent van Gogh hayatı boyunca sosyal çevresi tarafından dışlanmış ve yalnız bir yaşam sürmüştür. Ancak bu yalnızlık sanatına yoğun bir şekilde odaklanmasını sağladı. Bugün eserleri dünya çapında tanınıyor olsa da Van Gogh'un yaşadığı dönemde tanınmaması ve sosyal yalnızlığı hayatını oldukça zorlaştırmıştır. Başarının bir bedeli var mı yoksa yalnızlık başarılı bir hayatın bir yan etkisi mi? Eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsan beğen düğmesine basıp kanala abone olarak psikoloji üzerine daha fazla içerik keşfedebilirsin. Şimdi konumuza devam edelim. Hayatını bir alanda mükemmelleşmeye adayan bireyler genellikle yalnızlıkla karşı karşıya kalır. Örneğin birçok dâhi bilim insanı hayatlarının büyük bir kısmını laboratuvarda geçirir. Marie Curie, radyoaktivite alanındaki çalışmalarıyla tarihe geçti. Ancak bu süreçte sosyal çevresi oldukça sınırlıydı ve çalışmalarına duyduğu yoğun bağlılık fiziksel sağlığını bile olumsuz etkiledi. Sanat dünyasında da durum farklı değil. Emily Dickinson, Amerikan şiirinin önemli isimlerinden biri olmasına rağmen neredeyse tüm hayatını evine kapanarak geçirdi. Bu yalnızlık onun eserlerine eşsiz bir derinlik katmış olsa da insani bağlarının neredeyse tamamen yok olmasına neden oldu. Peki, tek başına başarıyı başkalarıyla paylaşamadığında bu başarı hala tatmin edici midir? Yalnızlık sadece duygusal bir durum olmanın ötesinde hem psikolojik hem de biyolojik sağlığımız üzerinde derin etkiler yaratır. Uzun süreli yalnızlık, depresyon, anksiyete ve düşük benlik saygısı gibi psikolojik sorunlara yol açabilir. Ayrıca bağışıklık sisteminin zayıflaması, uyku bozuklukları ve kalp hastalıkları gibi fiziksel sağlık problemlerine de neden olabilir. Yapılan araştırmalar, sosyal izolasyonun bireylerin genel sağlığı üzerinde sigara içmek kadar zararlı olabileceğini göstermektedir. Örneğin Harvard Üniversitesi'nin uzun vadeli bir çalışması güçlü sosyal bağları olan bireylerin daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürdüğünü ortaya koymuştur. Bu nedenle sosyal ilişkilerin güçlendirilmesi hem zihinsel hem de fiziksel sağlığımız için kritik öneme sahiptir.
Başarıya adanan bir hayatın bedeli genellikle diğer alanlarda eksikliktir. Araştırmalar yalnızlık ve başarı arasındaki ilişkiyi net bir şekilde ortaya koyuyor. Örneğin Stanford Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma, tek bir hedefe odaklanan bireylerin sosyal bağlarının zayıfladığını ve bu durumun uzun vadede psikolojik sıkıntılara yol açtığını gösteriyor. Ancak hayatını yalnızca kariyere adamak seni başarıya götürse de bir gün şu soruyla karşılaşabilirsin. Tüm bu başarılar gerçekten hayal ettiğim hayat mı? Carl Jung, erkeklerin genelde mükemmeliyetin peşinden koştuğunu, kadınların ise bütünlük arayışında olduğunu söylüyor. Erkekler hayatlarının tek bir alanında %150 başarıyı hedeflerken, kadınlar hayatın farklı alanlarında %80'lik bir tatminle daha mutlu olabiliyor. Bu, dengeli bir yaşamın değerini sorgulamamıza neden oluyor. Eğer Nikola Tesla kadar zeki ya da Vincent van Gogh kadar yetenekli olmayı hayal ediyorsan, bu hayatların yalnızlığını da göze alman gerekir. Ancak Tesla veya Van Gogh gibi yalnız dahiler günümüz dünyasında sosyal medya ve iletişim çağında başarılı olabilir miydi? Harvard Üniversitesi'nin uzun vadeli bir çalışması, bireylerin mutluluğunun en önemli belirleyicisinin sosyal bağlar olduğunu ortaya koyuyor. Bu durumda yalnızlık başarı için bir gereklilikten çok, insanı mutluluktan uzaklaştıran bir yük olabilir mi? Bugün birçok kişi başarı için yoğun bir tempoda çalışıyor, sosyal hayatlarını ve kişisel mutluluklarını ikinci plana atıyor. Ancak şunu kendine sormalısın. Hayatında yalnızlık olmasaydı şu an olduğun kişiden daha mı farklı olurdun? Eğer bu sorular üzerine düşünmeye devam etmek istiyorsan, Psikoloji Yaşam kanalına abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Ayrıca videoyu beğenerek bizi destekleyebilir ve bu önemli konuların daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olabilirsin. Çünkü yaşam sadece kazandıklarınla değil, paylaştıklarınla anlam kazanır.